Şimdi gözlerini kapat ve hayal et. Sadece bir oda. Dört duvar. Ve yerde bir silah belirdi. Ama bu bir oyun değil. Bu seninle etkileşime giren bir gerçeklik. ImmersiPlay. Geleceğin oyun deneyimi burada başlıyor. Benim adım Hüseyin. Ve bu, oyunun fiziksel bir deneyime dönüşmesinin ilk adımı. Bu sistem nasıl çalışıyor? Odanın içinde özel bir üç D ışık alanı, Light Field sistemi var. Oyunlardaki nesneleri gerçek gibi üç boyutlu olarak oluşturuyor. Ama sadece görsel değil. Onlara dokunabiliyorsun. Çünkü özel polimer eldivenler, parmak uçlarında mini elektrik alanlarıyla dokunma hissi oluşturuyor. Ne tuttuğunu gerçekten hissediyorsun. Işıkla temas ettiğinde dağılmaması için, fotonlar düşük enerjili manyetik alanlarla yerinde tutuluyor. Tıpkı oyun içindeki bir item gibi. Ama artık senin odanda. Bu bir oyun odası mı, yoksa gerçeklikten kaçış mı? Teknolojiyle hayal gücünün sınırı arasındaki çizgiyi bu projede siliyoruz. Eğer sen de ImmersiPlay'in geleceğe ait olduğunu düşünüyorsan, videoyu paylaş. Çünkü bu sadece bir oyun projesi değil. Bu, geleceğin deneyimi.